Seferilik mesafesinde ikamet eden anne babayı ya da evlatları ziyarete giden birisi namazları sefer olarak mı? Burada asıl olan şudur arkadaşlar. Eğer bu kişi talebe ise, okuduğu yerde kendi evi, kendi işi, kendi kazancı yoksa, orada kendi hayatını kurmamışsa, baba evine gittiğinde orası onun vatanı aslisidir. Orada namazları tam kılacak. Yok evlenmiş, barklanmış, Kars'tan kalkmış İstanbul'a yerleşmiş. Burada işi gücü, ailesi, evi burada. Baba evini ziyarete gidiyor. Seferi midir? Seferidir. Çünkü kendi işi, evi burada. Ama bu adamın Kars'ta bir evi daha olsa, kendi evi olsa, gittiğinde o evde kalsa, o eve yerleştiği anda mukim olur. Çünkü kendi evi orası. Evet.
Hocam okuduğu yerde de seferi mukim kılacak değil mi?
15 günden fazla kalıyorsa mukim kılacak tabii. Bu onun vatanı ikameti çünkü.